Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir dakika, bir saniye, bir dakika lan, bir dakika arkadaşlar. Böyle yumruk oyunu oynuyoruz, birbirimize dayak atıyoruz. Bir dakika arkadaşlar, ben tekrardan gireceğim. Evet, şu anda başladı yeniden. Burada arkadaşlar tipimi değiştirdim. Nasıl olmuş? <laughs> Ben değişik bir tip yapayım. Çok güzel oldu. Allah, meteor yağıyor arkadaşlar. Bunun taktiğini hemen söyleyeyim. O ses ne lan? Allah! Çok donuyor lan şu anda. Acayip. Burada koşarak hayatta kalırsınız meteorda. Oyunun ismi Ragdoll System. Allah, bayağı iyi bir oyun. Allah. Hani güzel bir oyun. İsmini zaten açıklamaya yazarım. Bayağı iyi, komik, böyle komik komik sesler çıkıyor. Bir saniye, benim arkadaşlara bakmam lazım. Abi şu anda acayip iyi meteor yağıyor. Bu meteorları değersek canınız Allah bunun gibi yanıyorsunuz. Şimdi bunun dayak atma kısmı nerede diye sorarsanız şimdi geliyor. Al bakayım. Kestim adamı. Allah, o da beni kesti. Lan öldüm öldüm. <laughs> O ses ne lan? Abi bu ses ne? Kulağım patladı.
Oha adam. <laughs> Bu. Aduket. Adamı dışarı yolladım. Böyle bazı bot insanlara o kadar zevkli dövebiliyorsunuz ki. Ama bazıları hile mi yapıyor bilmiyorum. Bir koyuyor bizi. Uçuruyor bizi. Adamı yamultuyor. Al bakayım. Allah. Abi ya. Al bakayım. Uç. Hadi bakayım. Bir dakika. <laughs> O arkadaki sesi duyuyor musunuz ya? İnşallah duyuyorsunuzdur. Allah! Meteor düşüyor yine. Allah! Allah! Çok yakınıma düştü. Allah! Help me arkadaş. Oha oha. Oha. Allah! Abi ya. Tüh. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Yakında şarkı bile çıkaracağım inşallah. 50 abone de olabilir. Nono Live'dan da yayın açacağım. Bunu belki yarınki videomda linkini şey yapabilirim. Bilmiyorum, bugün olamayabilir yayın. Neyse arkadaşlar ben yine gelirim. Evet. Şu an devam. Adamı uçurdum. Abi boynum kırıldı. O ses neydi ya? Koş. <laughs> Adam meteor gibi ne kadar güzel düştü lan. Aduket. Uç. Abi öldüm. Ölmedim. Oha ölmedim lan. Bak bak. Geldim. Ağzına vurdum. Hadi bakayım. Ay emojim değişti lan.
Adamı yine uçurdum herhalde. Oğlum bu ses ne? Abi öldüm abi. Hadi bakayım. Uf. Bayağı kötü hasar aldım şu anda. Ragdoll sistem. Gel babacan, korkma ya. Al.
Stop it.
Abi. <laughs> Oğlum sesler çok güzelmiş ya. Sesler öyle güzel ki. Yalan. Ya bir <laughs> ağlayacağım, bir yürü git ya. Öldürüp öldürüp durdu ya. Burada büyük bir fight dönüyor. Adam bana çarptı, öldü lan. Abi. Ya oğlum ya. Gelen geçen bana vuruyor ya. Vurmayın arkadaşım, vurmayın ya. Al lan. Allah. Abi. Gabriel abi. Oha. Adama bak ya. Uç. O da uçtu, ben de uçtum. Aga be, Dumi'ye yazık oldu. Döveceğim ha ben bu adamı. Ya yeter Allah'ım ya Rabbim ya. Yeter ya. Adama bak, öldürüp öldürüp durdurdu ya. Videonun başında bot dedik, bir şey dedik.
I don't like where this is going.
Allah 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 Allah. <laughs> O ses ne var? Abi bak döveceğim ha seni. Propanda. Abi nereye ateş ettiğimi de göremiyorum ki. Al. Uç. Güle güle. Kilimi çaldı ya. <laughs> Ne oluyor oğlum? Ne oluyor Allah aşkına, birisi bana bir şey söylesin. Ne oluyor ya? Gelin şöyle botlar gelsin karşıma da şöyle bir koyayım. Abi yeter ha, bırakacağım şu oyunu da. Bekle lan, ağzına vuracağım şimdi. Al bakayım. Ne oluyor oğlum ya? Ne oldu lan? Bir kişi öldürüp öyle bırakacağım ya. Ya yeter ya, neyse. Arkadaşlar. Ya yeter bir sus. Arkadaşlar neyse bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.